Çok değerli dava arkadaşlarım, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmet, muhabbetle selamlıyorum. Dava ve demokrasi nöbetinde fedakarca duruş gösteren, cefakarca mücadele sergileyen her kardeşime en iyi dileklerimi sunuyorum. Bugün tarihi bir görevi ifa maksadıyla toplandınız. Milliyetçi Hareket Partisi'nin gür sesi, güçlü nefesi ve yörenizdeki güven veren mesajı olmak için bir araya geldiniz. Türkiye'mizin hassasiyet yüklü bir döneminde sorumlu, şuurlu ve şahsiyetli mücadelenize yeni bir halka ekliyorsunuz. Biliniz ki bütün gözler üzerinizdedir. Bütün dikkatler size çevrilmiştir. Tuzaklara karşı uyanık olunuz. Provokasyonlara karşı tetikte durunuz. Tevhizata, tefrikaya, akıl çelici karanlık tekliflere her zaman mesafe koyunuz. Üzerinize oynanan kirli oyunlar bitmedi, eksilmedi. Zaaf anımızı, yumuşak karnımızı kollayan habis saldırılar kesilmedi, dinmedi. Milliyetçi Ülkücü Hareket varlığından rahatsızlık duyan iç ve dış mihraklar, nifak seferberliği hiç bitmedi, hiç de eksilmedi. Yarım asır geçen şerefli mazimizin tecrübe ve temkiniyle, fikriyatımızın birikim ve enginliğiyle geçmişi kavruyor, geleceği kucaklıyoruz. Hiç kimseyi ötekileştirmeden, hiç kimseyi hor ve hakir görmeden, davamızın hakkını, milletimizin hassasiyetini, devletimizin baki hukukunu, aynı zamanda şühedamızın emanetlerini kararlılıkla savunduk, buna da devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi zor zamanların değil, her zamanın güvencesidir. Türkiye'mizin bugün yaygın bir salgına karşı direniş halindedir. Elbette Covid-19 hastalığından dolayı siyasal çalışmalarımız mahut ve malum kurallar içinde gerçekleşmektedir. İnsan ve toplum sağlığı açısından maske, mesafe ve temizlik şartlarına harfiyen uymak gerekmektedir. Partimize gönül vermiş her kardeşimizin, her vatandaşımızın hayatı bizim için vazgeçilmez önemlidir. Türkiye Covid-19 salgınına karşı müessir ve müstesna önlemler almıştır. Gelişmiş veya gelişmekte olan pek çok ülke salgına teslim olmuşken, ülkemiz milli bir kenetlenme ve destekle musibetin kuşatmasını yarmıştır. Hiç kuşkusuz Covid-19 riski geçmiş ve bitmiş değildir. Her insanımızın yeni normal hayat şartlarına tedbiri elden bırakmaması, Sağlık Bakanlığımızın olağanüstü gayretini boşa çıkarmaması, başta doktorlarımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımızın ve bilim kurulumuzun emeklerini israf etmemesi mecburiyettir. Bu vesileyle aziz şehitlerimize, Covid-19 hastalığından dolayı hayatlarını kaybetmiş vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, halen tedavi gören vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum.
Biraz daha sabrederek aklın, bilimin ve duanın gücünün hep birlikte sarılarak bu zor günlerin aşılacağını gönülden inanıyorum. Türkiye yalnızca Covid-19'da değil, çok cepheli bir mücadelenin içindedir. Doğu Akdeniz'de egemenlik haklarımız feragatla müdafaa edilmektedir. Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Kıbrıs'ta, Ege'de, Güney Kafkasya'da meşru ve tarihsel çıkarlarımız aynı şekilde milli güvenliğimiz tavizsiz savunulmaktadır. Türk vatanı sınırlarımızın sıfır noktasında değil, coğrafyanın derinliklerinde oluşturulan sağlam hatlar üzerinde emniyete alınmaktadır. Hem ülke içinde hem de sınır ötesinde terör örgütleriyle amansız bir mücadele devam etmektedir. Bu esnada Türkiye'nin yükselişini hazmedemeyen, bölgesel ve küresel direncini ve öne çıkışını kabullenemeyen çevreler, başta ekonomik saldırılar olmak üzere her türlü zehirli ve zillet vasiyetini devreye almışlardır. Ancak Türkiye düşmeyecek, teslim olmayacak, saldırı ve suikastlere boyun eğmeyecektir. Döviz silahını çekenler namlunun ters tepeceğini de göreceklerdir. Kur saldırılarıyla huzurumuzu kurcalayanlar başarılı olamayacaktır. Cumhur İttifakı gelecek ümididir. Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin stratejik kuvvetidir. Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin kökleşerek varoluşundan yanadır. Cumhur İttifakı'nın devamını samimiyetle arzulamaktadır. Dava arkadaşlarımızın bu siyaset ve hedeflerimize bağlı kalması talimat ve temennimdir. Milliyetçi Hareket Partisi'nden çatlak ses çıkmayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilke ve stratejilerine hilafına tavır ve tutum alınmayacaktır. Açıklama paylaşılmayacaktır. Ağız birliği yapacağız, el birliği yapacağız, güç birliği yapacağız. Türkiye'yi Cumhuriyet'in 100. yılına ulaştıracağız ve geleceğin sağlam temellerini atacağız. Milliyetçi Hareket Partisi Türk siyasetinin onur pırıltısıdır. Ne istiyorsak Türk milleti içindir. Neyi amaçlıyorsak Türklüğün ve Türkiye Cumhuriyeti'nin parlak istikbaline hazırlık ve hizmettir. Bir olacağız, beraber olacağız, gönülleri fethedeceğiz. Davamıza yararı dokunacak her arkadaşımıza sahip çıkacağız. İnsan kaybı kolaydır. Zor olanı seçip insan kazanacağız. Fakat nefsine teslim olmuş, hırslarına yenik düşmüş, ihtiraslarına ikbal uçurumuna savrulmuş, nefesi kesilmiş kim varsa onlarla aramıza aşılmaz duvarlar öreceğiz. Unutmayınız ki hiç kimse vazgeçilmez değildir. Hiç kimse davadan daha büyük, daha mühim olmayacaktır. Ülkücü kendisini aşma becerisini gösterebilmiş, hayatın basit tutkularından sıyrılmış, dünyevi çıkar hesaplarına sırt çevirmiş, ülkeleri ve ülkesi için çetin şartları, çileli bir ömrü göze almış, yüksek vasıflı dava insanıdır.
Kızıl elma yemeğimiz Turan ülkümüzdür. Ulaşılacak hedefimiz Türkiye'yi süper güç mertebesine çıkartmaktır. Sahip olduğumuz vizyon, taşıdığımız misyon, istikbalin ufkuna huzur, güvenlik, istikrar ve istiklal için vasıl olmaktır. Milliyetçi Hareket Partisi önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen, cömert, cesur, duyarlı, ahlaklı, milli ve ilkeli bir iradenin marka değeri çok yüksek bir millet eseridir. İnancım odur ki bugünkü kongreden çıkacak sonuç ne olursa olsun kazanan davamızdır, kazanan dava arkadaşlarımızdır, kazanan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bu kapsamda istiklal için birlik, istikbal için dirlik, kazanan da Türkiye olacaktır. Milliyetçi ülkücü hareket öylesine müşfik ve muhterem bir gönülle haizdir ki kazanan Türkiye ve Türklük olduktan sonra kaybetmek bile bizim için şerefli bir sonuçtur. Bu vesileyle kongremize hayırlara vesile olmasını dileklerimle katılımcı her dava arkadaşıma şükranlarımı sunuyor, başarılar diliyorum. Bugün kaybeden yoktur. Bugün üzülen yoktur. Bugün başı eğik bir şekilde kongre alanından çıkıp gidecek tek bir kardeşimiz olmayacaktır. Bütün dava arkadaşlarımızı, bütün delegelerimizi, bütün vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve güzel haberlerinizi bekliyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli.
Ağzına sağlık başkanım.